Sevgili Akrep ve yükselen Akrep, gökyüzü bu Ağustos ayında sana fısıltıyla değil adeta yankılanan bir çağrıyla sesleniyor. Çünkü bu ay çok nadir rastlanan bir gezegen hizalanması yaşanıyor. Dört büyük dış gezegen yani Plüton, Satürn, Neptün ve Uranüs şu anda burçlarının ilk derecelerinde, yani etkileri son derece güçlü. Bu hizalanmanın benzeri en son 1844 yılında yaşanmış. O zaman bu süreç birkaç aya yayılmıştı ama şimdi bu güçlü buluşma yalnızca birkaç hafta içinde gerçekleşiyor. Dış gezegenler bireysel ruh halinden çok daha fazlasını etkiler. Dış gezegenler daha çok toplumu, medeniyeti, siyaseti ve ekonomiyi etkilerler ve elbette bizim içsel evrimimizi de. Bu kez gökyüzü bu enerjileri seninle uyum içinde sunuyor. Zorlu geçen 2025'in ilk yarısındaki o sarsıcı enerjiler işte bu hizalanma sayesinde artık yerini bir dengeye bırakıyor diyebilirim. Ve bu senin için ciddi bir içsel yeniden yapılanma anlamına geliyor sevgili Akrep. Başlangıç noktası olarak Uranüs'ten söz edelim. Değişimin, uyanışın, elektriğin ve devrimlerin gezegeni aynı zamanda eski yapıları kırar, özgürlüğe açılan kapıları zorlar. Uranüs geçtiğimiz ay tam 84 yıl sonra ilk kez İkizler Burcu'na geçti. İkizler Burcu da zihni, fikirleri, iletişimi ve öğrenmeyi temsil eder ve Uranüs burada önümüzdeki yıllarda bilgi, medya, teknoloji ve zihinsel bağlantılar alanında küresel bir devrime işaret ediyor. Ama senin için bu geçiş çok daha özel. İkizler Akrep'ten itibaren 8. burçtur. Yani Uranüs şimdi senin 8. evinde ve bu alan iş ortaklıkları, paylaşılan kaynaklar, miras, anlaşmalar, kredi, sigorta gibi finansal temalarla ilgilidir. Ama aynı zamanda ölüm doğum döngüsü, psikolojik derinlik, ruhsal dönüşüm, astroloji gibi gizemli alanları da kapsar. Bu geçiş beklenmedik maddi gelişmeleri, ani uyanışları, derin bir psikolojik farkındalığı beraberinde getirebilir. Ben artık aynı kişi değilim dediğin o dönüşüm anı yani bu ayın tohumlarında olabilir. Plüton, Neptün ve Satürn de Uranüs'e destek veriyor. Yani bu ani farkındalıklar seni sarsmak yerine daha derinleştirici bir yolda yükseltmek istiyor. İçinde yeniden doğma enerjisi taşıyan bir ay bu diyebilirim. Şimdi güneşe dönelim. Her ay olduğu gibi önce güneşin ışığına bakalım çünkü güneş o ayki odağımızı gösterir. Güneş Temmuz sonundan itibaren Ağustos'un ilk 3 haftasında Aslan Burcu'nda. Bu da senin 10. evini aydınlatıyor. Yani kariyer, toplumdaki statün, liderlik, mesleki hedefleri. Tüm ışık bu alanda diyebilirim. Belki yeni bir pozisyon, belki bir sahneye çıkma, belki de işteki görünürlüğünün artması söz konusu. Ne olursa olsun aslında sen fark ediliyor olacaksın.
Merkür de Aslan'da bu arada ve o da 10. evinde. Yani düşünme, plan yapma, strateji, konuşma ve yazışmalarda Aslan'ın kararlı enerjisiyle harekete geçiyorsun. Ama bir detay var. Merkür Retro yani 26 Haziran 2025'te Aslan'a geçti ve 17 Temmuz 10 Ağustos tarihleri arasında geri harekette olacak. Bu süreçte kariyerinle ilgili kararlarını, yol haritanı, söylemlerini ve hatta yöneticilerle ilişkini tekrar değerlendirme şansı bulacaksın. Bu arada korkma, 10 Ağustos'tan sonra Merkür yeniden düz hareketine geçiyor. İşte o zaman zihnin netleşecek, planlar yerine oturacak ve o kararı artık iç huzurla verebileceksin. Tüm bunlar iş, ün, başarı ve hayat yönüyle ilgili olacak diyebilirim. Venüs sahneye giriyor şimdi. Biraz ondan bahsedelim. Aşkın, keyfin ve estetiğin gezegeni olan Venüs 30 Temmuz 25 Ağustos tarihleri arasında Yengeç Burcu'nda ve bu senin 9. evin. Bu ev eğitim, öğretim, yayıncılık, yüksek bilgi, uluslararası konular, uzak seyahatler, pazarlama, vizyon ve felsefe demektir. Venüs bu alanda sana hem ilham hem de tat getirebilir. Belki romantik bir seyahat, belki bir eğitim planı, belki yurt dışı bağlantılı işler, belki de kalbini açacağın yeni bir inanç ya da ruhsal bakış. 9. ev aynı zamanda hayatı nasıl anlamlandırdığınla da ilgilidir. Venüs burada der ki hayat keyifle de büyüyebilir. Üstelik Jüpiter de Haziran 2025'ten Haziran 2026'ya kadar Yengeç Burcu'nda olacak ve Jüpiter burada yücelir. Şimdi Venüs ile aynı evdeler, yani 9. evinde. Bu ay eğitim, seyahat, medya, yurt dışı, pazarlama ve öğrenme konularında muazzam bir genişleme fırsatı var diyebilirim. Ama bir de uyarı, bu enerji o kadar keyifli ki bir yandan da fazla harcamaya, büyük programlara, pahalı inzivalara ya da abartılı hedeflere kapılabilirsin. Gerçekliği göz ardı etmeden büyümenin tadını çıkar diye önereyim. Ayrıca Mars'a geçelim. Mars girişimci ve iddialı bir gezegendir. Her burçtan 2 yılda bir geçer. 6 Ağustos'ta Mars Terazi burcuna geçti. 21 Eylül'e kadar da orada kalacak. Terazi Akrep'ten bir önceki burçtur. Yani Mars şu anda senin 12. evinde. Bu perde arkasında çokça çalışmayı gösterir. Eğer odaklanacağın önemli projelerin yoksa bu enerji sıkışmışlık ve hayal kırıklığı yaratabilir. Ama senin için Güneş ve Merkür kariyer evinde olduğu için önemli kariyer hedeflerin olduğunu varsayabiliriz. Bu da sahne arkasında çalışmak, iç dünyada hazırlık yapmak, bazı şeyleri sessizce inşa etmek anlamına gelir. Mars dış dünyaya dönük değildir bu arada.
Ama bu enerji sana derin bir odak, sezgisel bir yön bulma ve ruhsal çalışmalarda büyük bir ilerleme getirebilir. Eğer bir projen varsa ama şu an tam olarak ortaya çıkmadıysa bu çok normal. Mars'ın bu süreçte 12. evden geçmesi senin perde arkasında çalışmanı istiyor. Bu hazırlık dönemi Mars 21 Eylül'de Akrep Burcu'na geçtiğinde meyvesini verecek. Satürn ve Neptün bu ay hizalanıyor. Tam bir birleşme henüz gerçekleşmedi. Bu Şubat 2026'da olacak. Neptün hayalleri ve vizyonları temsil eder. Satürn ise onları somutlaştırmak ister. Bu ikili her 36 yılda bir birleşir ve bu seferki birleşme büyük bir destekle geliyor. Çünkü hem Plüton Kova'da hem Uranüs İkizler'de. Yani dünya genelinde büyük bir bilinç uyanışı, vizyonların gerçekliğe taşınması ve bilgiyle yapılanan bir dönem başlıyor. Bu enerjiler Şubat 2026'da zirveye ulaşacak ve etkileri şimdiden hissedilmeye başlandı diyebilirim. Özellikle Uranüs ikizlerdeyken bilgi ve fikirlerle patlama yaşanacak. Ayrıca Plüton şu an Kova burcunda dedim, yani senin 4. evinde. Bu da ev, aile, kökler ve duygusal temelinde uzun sürecek, yani yaklaşık 20 yıllık bir dönüşüm başladı bile diyebilirim. Yer değiştirme, evde büyük bir yapı değişikliği, ailevi sistemin kökten yenilenmesi gibi temalar zamanla yükselebilir. Satürn ve Neptün ise Koç burcunda, yani senin 6. evinde. Bu da sağlık, gündelik rutin, iş düzeni ve hizmet alanlarını etkiliyor. Vücuduna, günlük sistemine ve çalışma alışkanlıklarına yeni bir disiplin ve vizyon geliyor diyebilirim. Belki yeni bir beslenme biçimi, belki holistik bir iş modeli, her şeyi düşünebilirsin. Ve tüm bu etkiler bu ay ve Eylül başında tohum ekiyor. Zamanla bu tohumlar büyüyecek ve Uranüs'ün 8. evdeki enerjisi bu değişimi hızlandıracak. Ani miras konuları, vergi meseleleri, finansal dönüşümler ya da önemli bir iş ortaklığı gündeme gelebilir. Ben artık başka biri oldum dediğin hem psikolojik hem finansal büyük bir aydınlanma yaşayabilirsin. Özetle 8. ev etkisiyle büyük bir psikolojik ve finansal aydınlanma yaşanıyor. Güneş ve Merkür kariyer alanınızı aydınlatıyor. Mars sahne arkasında çalışıyor. Venüs ve Jüpiter de 9. evinizde büyüme ve fırsat getiriyor. Bir sonraki buluşmamıza kadar sevgiyle, sezginle kal, gökyüzü seninle.